Sildin mi?
Evet. Güzel, güzel oynamadı.
Dede silme.
Güzel oyna.
Silme.
Tamam tamam, hadi güzel oyna.
Dede silmeseydin.
Tamam, şimdi güzel oyna, silmeyeceğim.
Silme. Bir de tamam mı?
Tamam. Tamam. Dilini çıkarmadan oyna oğlum. Babaanne seyredecek bak. Anneanne seyredecek. Gülmeden oyna lan, güzel oyna.
Hadi ben de çekiyorum. Hadi ben de çekiyorum Devrim.
Dilini çıkarma be. Silerim ama bak.
Silme.
Tamam, güzel oyna. Göbek at göbek. <laughs> Göbek de at. <laughs> Tamam lan.